Merhaba sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size geçtiğimiz ay düzenlediğimiz İyi Gelir Fon Yarışması'nın birincisinin portföyünün analizini yapacağız. Bunu anlatacağız. İki gün önce de, yani bundan bir önceki videomuzda da yarışmamızın birincisi Baybars Bey ile bir söyleşi yapmıştık. Bunu da gene videolarımız içinden bulup izleyebilirsiniz. Şimdi ben yavaş yavaş anlatmaya başlayayım. Öncelikle yarışmamızın birincisinin Ahmet Baybars Yılmaz olduğunu söyleyeyim. Baybars Bey bir maden mühendisi ve Ankara'da yaşıyor bize anlattığı kadarıyla. Ve kurduğu portföyde burada görüyorsunuz. Biz bir aslında afiş hazırlamıştık. O afişte de sosyal medya hesaplarımızda duyurmuştuk. 3 tane fondan oluşuyor portföyü. Ve bu fonlar özellikle emtiaya yatırım yapan fonlar. Bir tanesi IS kodlu Ak Portföy'ün Petrol Yabancı BYF Fon Sepeti Fonu. Bu fona portföyde %45 oranında yer vermiş Baybars Bey. GUM kodlu bir fon, Ak Portföy'ün Gümüş Fon Sepeti Fonu, bunun da oranı %45 ve İş Portföy'ün emtia Yabancı BYF Fon Sepeti Fonu'na, yani TG kodlu fona da %10 oranında yer vermiş Baybars Bey. Toplam bir aylık getirisi bunu TEFAS'tan 1 Nisan 30 Nisan tarih aralıklarını seçerek hesapladığımızda %6'lık bir getiri buluyoruz. Yarışmamızın ikincisi Yavuz Bey'di, Yavuz Öngören. Onun getirisi %3.7. Görkem Görkem'in getirisi üçüncümüz, onun da %3.5'tu. Bunu da belirtelim. Şimdi öncelikle portföyümüzdeki fonları tanıyalım. Bu üç tane fon sırayla IS kodlu fonumuz petrole yatırım yapan bir fondu. 24 Mayıs 2011'de kurulmuş, yani yaklaşık 10 yıllık bir fon. Yıllık azami fon gideri %4.38, bu SPK'nın koyduğu azami gider. Yıllık yönetim ücreti %2.9. 7012 kişi yatırım yapmış bu fonumuza ve riski bu fonumuzun en yüksek risk düzeyinde, o da 7. GUM kodlu gümüş fon sepeti fonumuz, gene emtia fonu. Çok yeni bir fon. 4 Şubat 2021 tarihinde kurulmuş bu fonumuz. Azami yıllık fon gideri 4.38, yıllık yönetim ücreti ise %2.9 gene mertebesinde. Yatırımcısı oldukça yeni bir fon olmasına rağmen 2903 kişi, risk değeri de gene yüksek 6.
TG kodlu fonumuzsa İş Portföy'ün Emtia Yabancı BYF Fon Sepeti Fonu 28 Mart 2005 tarihinde kurulmuş ve bu portföydeki en eski fonumuz. Yıllık azami fon gideri diğer fonlarımızla aynı, yıllık yönetim ücreti de nispeten diğer fonlarımızla aynı 2.96. 6185 kişi bu fona yatırım yapmış bizim incelediğimiz tarih itibariyle ve risk değeri de gene 6, yüksek riskli bir fonumuz diyebiliriz. Şimdi Baybars Bey'in portföyünün getirisini analiz edelim, getirisine bakalım. 30 Nisan 2021 tarihi itibariyle bakıyoruz ve şunu söyleyelim. Biz burada maalesef bu fonumuzun getirisine kısa dönemli bakmak durumunda kaldık. Öyle işte 1 yıl, 3 yıl, 5 yıllık getirileri buraya koyamıyoruz. Onları koyamadığımız gibi hani 6 aylık getiriyi dahi koyamıyoruz. Bunun sebebi de portföyün içinde yer alan gümüş fonu. Çünkü gümüş fonu 4 Şubat'ta kurulduğu için biz ancak o tarih itibariyle, yani o 4 Şubat'ta kurulmuş verilerinin gelmesi 9 Şubat'ı bulmuş. 9 Şubat itibariyle bugüne kadar bir analiz yapabiliyoruz. Hem getirisi hem de riski anlamında. Bir de bir aylık, son bir aylık yani portföyün kurulduğu tarih, portföy yarışmasının olduğu tarih itibariyle bakabiliyoruz getirisine fonumuzun ve portföyümüzün. Şimdi bir aylık getirilere baktığımız zaman IS'in getirisi %6.9. 9 Şubat 30 Nisan arasına baktığımız zaman, yani 2,5 aylık bir süre var burada, %31.6 getirimiz var. Burada tabii özellikle Mart ayındaki 19-22 Mart tarihleri arasındaki dolar kurundaki o müthiş yükselişin buradaki getiriyi etkilediğini söyleyebiliriz. Yani bunu aslında hemen hemen iki fonumuz için de söyleyebiliriz. TG için de bu geçerli. Bunlar çünkü sonuçta dolara endeksli fonlar oldukları için doların getirisini de burada kendi içlerinde beslemiş oluyorlar. Gümüş fonumuz, yeni kurulmuş olan gümüş fonumuz son bir ayda %5.1 kazandırmış. Kurulduğu tarihten itibaren ise %8 kazandırmış. Emtialara yatırım yapan, yani daha genel bir fon olan TG fonumuzun ise bir aylık getirisi %6.2, gene 9 Şubat 30 Nisan getirisi de %25.9 olarak gerçekleşmiş. Peki Baybars Bey'in portföyünün getirisi ne olmuş? İlanımızda da söylediğimiz gibi %6'lık bir getiri var. 9 Şubat'tan itibaren eğer böyle bir portföy tutmuş olsaydı da getirisi %20.4 olurdu. Dolar bazlı getiriye baktığımız zaman bir aylık %8, 9 Şubat 30 Nisan dolar getirisi ise %4.1 olarak gerçekleşmiş. Burası portföyümüzün getiri kısmı. Bir de portföyümüzün risk analizine geldiğimiz zaman ise yine 30 Nisan 2021 tarihi itibariyle Burada risk analizimizi elimizdeki verilere bakarak 9 Şubat 30 Nisan arası için yaptık, hesapladık. Hatırlayacaksınız, portföyümüzün getirisi az evvelki slaytta göstermiştim. %20.4 bu yaklaşık 2-2,5 aylık dönem için. Riski ise bu dönem için %13 olarak gerçekleşmiş. Yani standart sapma hesapladığımızda %13 olarak buluyoruz. Şimdi burada biz eğer elimizde bir yıllık veri olmuş olsaydı ve biz bunu riski standart sapmayı bir yıl için hesaplamış olsaydık o zaman buradaki riski standart sapmayı %28 olarak bulacaktık. Daha önceki videolarımda da açıklamıştım. Risk değerleri belirlenirken fonların, yani 1'den 7'ye kadar değerler verilirken SPK standart sapma ile ilgili burada bir kriter getiriyor ve diyor ki eğer yıllık standart sapmanız %25'in üzerindeyse o zaman fonunuzun risk değeri 7'dir diyor. Yani en yüksek riskli fondur bu diyor. Şimdi biz aynı şeyi portföyümüze uygularsak eğer bizim portföyümüzün yıllık standart sapması %28, yani %25'in üzerinde. Dolayısıyla bizim bu portföyümüzün risk değeri de 7'dir ve çok yüksek riskli bir portföy oluşturmuştur Baybars Bey diyebiliriz. Aşağı yönlü riske baktığımız zaman, yani ortalamalardan aşağı yönlü sapmalara baktığımız zaman, negatiflere baktığımız zaman bununsa %7 olduğunu görüyoruz. Yani standart sapmanın altında. Bu 57 gün içinde, yani yatırım yapılan bu 57 gün içinde negatif getirili 22 tane gün olmuş ve bunların toplam işte 57 gün içindeki oranı %39. Portföyümüzün bir de Sharpe oranını hesapladık. Yani portföyümüzün artık getirisinden getirisini daha doğrusu standart sapmaya böldüğümüz zaman 1.23 bulduk. Yani bir birim risk başına 1.23 birimlik bir artık getiri elde edilmiş diyebiliriz. Portföyümüzün risk analizi de bu şekilde. Şimdi bir de kayıp analizine bakalım. Baybars Bey'in portföyü için bir drawdown grafiği çizdirdiğimizde karşımıza bu grafik çıkıyor. 9 Şubat'la 30 Nisan tarihleri arasında maksimum kayıp 19 Mart tarihinde yaşanmış. O da %6.2. Yani bu portföy %6.2'lik bir kayıp. Fakat bizim burada gördüğümüz en dikkat çekici şey 19 Mart'ın ardından hızla bir gün içinde yani 22 Mart tarihinde ya da 23 Mart tarihinde tekrar kaybını bertaraf etmiş. Yani oradaki kaybı bir anda bakın gördüğünüz gibi burada hızlı bir yükseliş görüyorsunuz. Bertaraf etmiş. Bu da neden kaynaklanıyor? Tabii bu emtiaların, işte gümüşün, petrolün çok volatil olmasından kaynaklanıyor. Bu portföyümüz, Baybars Bey'in bu portföyü bu tür volatilitelere çok açık bir portföy.
Zaten risk değerinden de biliyoruz. Çok hızlı düşüşler ve çok hızlı toparlanmalar. Keza 2 Mart tarihinde de yüksek bir düşüş var. 23 Mart tarihinde de yani hemen toparlanmanın arkasından 4.4'lük bir düşüş var. Böyle hani daha önce incelediğimiz fonlarımıza göre daha hızlı kayıpların ve bu toparlanmaların olduğunu portföyümüzde görüyoruz. Şimdi gelelim portföyümüzün varlık sınıfı dağılımına. Portföyümüzün içindeki 3 tane fonumuzun TEFAS'tan varlık dağılımlarına baktığımız zaman ve bunları harmanladığımız zaman biz şunu görüyoruz. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. TEFAS'ta borsa yatırım fonlarını, yani yurt dışına yapılmış, yurt dışı daha doğrusu borsa yatırım fonlarını yabancı hisse senedi fonları kategorisinin altına koyuyor. Bunu unutmamak lazım. Dolayısıyla sanki hani bizim portföyümüzün içinde yabancı hisse senedi varmış gibi gözüküyor. En büyük oranda ona ait %82 oranında ama unutmayın bunlar yabancı BYF'ler, yani borsa yatırım fonları ya da ETF'ler dediğimiz, Exchange Traded Funds dediğimiz menkul kıymetler. Portföyünün Baybars Bey'in %82'si bu yabancı BYF'lerden oluşuyor. %7'si kıymetli madenlerden oluşuyor. %4'ü hisseden oluşuyor. %4'ü borçlanma araçları piyasasına yatırılmış ve geri kalanı da diğer olarak sınıflandırılmış. Ve son olarak da Baybars Bey'in portföyündeki 3 tane fonun içindeki ilk 3 BYF'yi buraya yazdık. Bu slaytta onları görüyorsunuz. Örneğin petrole yatırım yapan IS kodlu fonumuzun içinde yüzde yaklaşık 17,8 %17.8 oranında United States Oil Fund varmış. Gene aynı oranda United States Brent Oil Fund varmış. %15 oranında da 12 Month Oil Fund varmış IS'in içinde. Gümüş fonuna baktığımız zaman %15.8 en yüksek ağırlıklı Aberdeen Standard Physical Silver Shares ETF varmış. iShares Silver Trust gene %15 oranında. UBS ETF Silver'da %11.8 oranında gerçekleşmiş. İş portföyün emtia BYF fonuna baktığımızda ise %14.8 WisdomTree Industrial Metals varmış. Gene WisdomTree Copper, bakır yani %9.44 ve Beta Pro Crude Oil Leveraged Daily Bull ETF'i de %9.35 oranında yer almış. Evet sevgili izleyicilerimiz, Baybars Bey'in portföyü bu şekildeymiş. Biz kendisini tekrar buradan tebrik ediyoruz. Yarışmamıza katılan tüm yarışmacılarımızı da tekrar buradan tebrik ediyoruz. Yarışmaya katıldıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Umarız bir başka fon yarışmasında hep beraber oluruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben bu arada Bugün Arife, yarın bayram. Hepimizin şeker bayramını, Ramazan bayramını kutluyorum. Sağlıkla, mutlulukla tekrar, tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.